Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkçe Saati kanalına hoş geldiniz. Üçüncü temanızdaki kavramları tek tek görmeye devam ediyoruz. Bu videoda da hikaye türünün genel özelliklerini, Türk Edebiyatı'ndaki tarihi gelişimini ve temsilcilerini işleyeceğiz. Bir de size ayrıca videonun sonunda halk hikayelerinin de özelliklerini vermek istiyorum. Çünkü biz doğrudan Tanzimat'la birlikte aslında hikayeyle tanıştık gibi görünse de bizim Tanzimat'tan önce de destanlarımız, Dede Korkut hikayelerimiz, cenknamelerimiz değil mi? Ya da halk hikayelerimiz var saz eşliğinde genelde söylenen. Bunlarla ilgili de küçük bilgiler vermek istiyorum. Hazırsanız ilk başlığımız gelsin. Hikâye türünün özellikleri bir konuşalım hadi bakalım. Hikaye nedir arkadaşlar? Hikaye gerçekleşmiş ya da gerçekleşebilecek değil mi? Bizim için bunlar önemli. Nitelikteki bir olayın kişi, hatta kişilerde bir şahıs kadrosu olabilir orada, zaman ve mekan unsurları etrafında anlatıldığı bir yazı türüdür. O zaman benim bir olayım olacak. Hatta ard arda gelişen olaylar zincirim olacak. Ve bu olay ya da olaylar bir kişi ya da kişiler tarafından yaşanacak. Belli bir zamanda, belli bir mekanda gerçekleşecek ki ben de bu olay örgüsü etrafında yaşanan bu olayları hikaye olarak alayım. Hikaye bir kurmaca türdür arkadaşlar. Yani yazarın hayal gücüyle tasarlanmıştır. Evet, gerçekte olanlardan yazar hayatta gördüklerinden de beslenebilir, onlardan da yararlanabilir. Ama o gördüklerini ne yapıyor? Hayal gücüyle yeniden kurguluyor, yeniden tasarlıyor. O yüzden kurgusal bir metindir. Yazarın hayal gücüyle tasarlanmıştır. Bizim için önemlidir. Hikayede ard arda gelişen olaylar bir olay örgüsü etrafında anlatıldığı için, yani sıralı bir akışta verildiği için hikayede arkadaşlar öyküleyici anlatım tekniği kullanılır. Aynı zamanda yazar kişilerin, mekanların görsel bir izlenim oluşturacak şekilde verilmesini de sağladığı için betimleyici anlatım biçimine de başvuracaktır. Dolayısıyla hikayede öyküleme ve betimleme ağırlıktadır arkadaşlar. Açıklama, tartışma olmaz. Öyküleme ard arda gelişen olaylar zinciridir. Betimlemede gözümüzde bir şeyin canlanacak şekilde sıfatlarla, benzetme, kişileştirme, duyularla ilgili ayrıntılarla aktarılmasıdır. Hikayede daha çok bunu görürüz. Şimdi bir tane örneğimiz var. Hadi bu örnek üzerinden birlikte konuşalım. Kapının tunç tokmağı bu karlı gecenin, karlı gece bak zaman verdi, burası önemli. Sesleri sağır eden durgunluğu içinde kof bir seda çıkardı. Kof bir ses çıkardı. Buna içeriden havlama ile uluma arasında bezgin bir köpek derhal cevap verdi. İçeride diyorsa sen dışarıdasın o zaman diye düşünebilirim. Sonra bir kapının gıcırdayarak açıldığı, fısıltılar, telaşlı yürüyüşler içinde bir iki kişinin gidip geldiği duyuldu. Belirsizlik var ama yine de kişileri bize söyledi. Bir iki kişi, dikkat. Tokmak muttasıl dövülüyordu. Nihayet bir kadın sesi geldi. Bir kişi daha eklendi. Kadın. Kim o dedi. Burası kasabanın dışarısında Elekçilerin oturduğu alçak damlı, dar sokaklı, murdar, ışıksız bir mahalleydi. Yer bir mahalle, mahalleyi de tasvir etti. O zaman hem gördüğünüz gibi zaman var, hem mekan var, hem şahıs kadrosuyla ilgili bilgiler verdi ve bu kişilerin bu zamanda bu yerde yaşadığı olaylar bir akış etrafında ard arda gerçekleşen, gelişen zincirler halinde verildiği için nedir arkadaşlar? Bir hikaye var. Bir konu var. Gördüğünüz gibi bir olay ağırlıklı bir metin tasvir var. Dolayısıyla bir hikayenin bütün yapı unsurlarını bu paragrafta görüyoruz sevgili arkadaşlar. Peki hikaye türünün tarihsel gelişimi hakkında bir konuşalım. Çünkü bize doğrudan bilgi olarak tabii ki soru gelmeyecektir ama en azından bize verilen eserleri değerlendirmek adına bu tarihi gelişimine hakim olmamız gerekiyor arkadaşlar. Sadece Cumhuriyet dönemi ve sonrasıyla ilgili değil, öncesinde de neler olmuş bir konuşalım. Hikaye türünün dünya edebiyatındaki ilk örneğini Boccaccio'nun 14. yüzyılda yazdığı Decameron adlı hikayeleridir. Dünya edebiyatının ilk hikayeleri kabul edilir. Biz Boccaccio'yu Avrupa'da 14. yüzyılda büyük bir veba salgını sonrasında Boccaccio'nun kaleme aldığını biliyoruz. 10 gün boyunca anlatılan 100 öyküden oluşuyor. Günde 10 tane öykü anlatılıyor arkadaşlar. Her günü bir kral ya da kraliçe yönetiyor. Detayı da vereyim. Bunlar veba salgınından kaçmak için toplanan 7 genç kadınla 3 erkeğin anlattığı hikayelerdir. Dolayısıyla 100 öyküden oluşan dünya edebiyatının ilk öyküleridir. O halde yazdım buraya. 14. yüzyılda yazdığı Decameron hikayeleridir. Çok mu elzem hocam? Bilmemiz çok mu gerekiyor? İsmini bilin yeter. Ne zaman yazılmış? 14. yüzyılda veba salgınından kaçan insanların anlattığı 100 tane öykü. Deka zaten oradan geliyor. Peki Türk Edebiyatı'nda, burası bizim için artık önemli. Gelelim Türk Edebiyatı'na. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda arkadaşlar hikaye türünün ilk örneklerini biz Tanzimat döneminde görmeye başlıyoruz. Bizim için burası işte önemlidir. Sınavda da dönem olarak karşınıza gelebilir. Tanzimat döneminde görülmeye başlar. Batılı anlamda yalnız. Yani hocam bizim edebiyatımızda daha öncesinde hiç hikaye yok muydu? Vardı. Sözlü kültürümüzle birlikte halk hikayeleri vardı. Biz batılı anlamda, modern anlamdaki ilk hikaye denemelerini Tanzimat'la birlikte görüyoruz. Bu örnekler öncesinde, yani Tanzimat öncesinde neler vardı? Destanlar vardı. Dede Korkut hikayeleri, halk hikayeleri saz eşliğinde bir topluluk önünde anlatılan Kerem ile Aslılar, Leyla ile Mecnunlar, Kerem ile Kamberler, değil mi? Bunlar vardı. Cenknameler, savaşnameler, masallar ve mesneviler olay anlatması bakımından arkadaşlar hikaye türüyle kesinlikle ne yapıyor? Bir benzerlik içeriyor. Peki Tanzimat döneminde arkadaşlar bizim için ilk hikayeleri Emin Nihat ve Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığını görüyoruz. Özellikle Müsameratname'nin Emin Nihat tarafından yazılması Ve bence en önemlisi Kıssadan Hisse ve Letaifi Rivayet'in Ahmet Mithat Efendi tarafından yazıldığını bilinmesi gerekiyor. İlerleyen yıllarda da zaten bu kişileri, bu eserleri bol bol duyacaksınız arkadaşlar. Peki Sami Paşazade Sezai'nin yazmış olduğu, burası işte önemli, Küçük Şeyler adlı eseri, dikkat, batılı tekniğe uygun ilk hikayeler olarak kabul ediliyor. Bu eserde yine arkadaşlar Tanzimat döneminde yazmış. Ahmet Mithat'ın yazdığı Kıssadan Hisse Letaifi Rivayet, Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı Küçük Şeyler bizim için önemlidir. Peki bu dönemde yazılan hikayelerde daha çok Avrupa taklidi, işte yanlış batılılaşma, miras yedili, değil mi? Miras yedi tipler falan anlatılır. Köksüzlük biraz eleştirilir. Yani kendi kültürünü unutup batıya olan hayranlık eleştirilir. Ancak Milli Edebiyat dönemiyle birlikte arkadaşlar konular biraz daha böyle tazelenir ve Milli Edebiyat dönemiyle birlikte Türk hikayelerinde Anadolu'yu, Kurtuluş Savaşı'nı, Türk tarihini hatta, değil mi? Osmancık vardır mesela ve yanlış batılılaşma gibi konular işlenir. Yanlış batılılaşma zaten Tanzimat'ta da vardı. Ancak Milli Edebiyatla birlikte de anlatılmaya devam ediliyor. Ama daha çok artık Anadolu Kurtuluş Savaşı, milli mücadele ruhu, Türk tarihi işleniyor. Peki Milli Edebiyat döneminde Türk Edebiyatı'nın önemli isimleri var arkadaşlar. Bizim için Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay çok önemli. Üçüncü temanızda da doğrudan eskici hikayesi vardır Refik Halit'in. Bu anlamda çok önemlidir bizim için gurbet hikayeleri, memleket hikayeleri. Yakup Kadri'nin de yine romancılığı kadar hikayeleri de önemlidir. Halide Edip de yine bizim için önemli hikaye yazarlarındandır sevgili arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet dönemi hikayelerine baktığımızda Cumhuriyet dönemi hikayeleriyle ilgili hocam neler söyleyebiliriz derseniz arkadaşlar Cumhuriyet dönemiyle ilgili biz daha çok şunu söyleyebiliriz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet rejiminin ilanıyla birlikte başlayan toplumsal sosyal yenilikler, değişiklikler ve Anadolu coğrafyası ele alınıyor. Hatta bunu şöyle bir numaralandırabiliriz. Birinci aşamada Cumhuriyet'in ilk yıllarında ne var? Cumhuriyet kuruldu. Cumhuriyet kurulurken bir savaş yapıldı, bir savaş, bir mücadele verildi. Milli mücadele ruhu. Sonrasında savaştan sonra ne yapıyoruz? Toplumu yeniden yapılandırıyoruz. Sosyal yenilikler, değişiklikler ele alınıyor. Bu değişikliklere insanların uyum süreci, hatta Anadolu tekrar işleniyor. Anadolu coğrafyasında yaşanan sıkıntılar, köylülerin sıkıntısı, eğitim, cehalet vesaire işlenmeye devam ediyor. Halk Türk hikayesi 1930'lardan sonra, artık Cumhuriyet'ten sonra konu olarak daha da zenginleşiyor ve artık bireysel duygular, kişilerin iç dünyası da arkadaşlar ne yapıyor? Yazarların radarına takılıyor. Çünkü evet ben savaşı anlatırım, toplumun yaşadığı sıkıntıları anlatırım, çiftçilerin yaşadığı, işçilerin yaşadığı sıkıntıları anlatırım, memurun, küçük insanın yaşadığı geçim sıkıntısını anlatırım. Ama insanların ruh dünyalarını, düşüncelerini ele alan da artık Ne yapacak? Hikayeler devreye girecek konu olarak. Bu bir yeniliktir ve biz bunu daha çok kimde görüyoruz? Sait Faik Abasıyanık'ta ve Sabahattin Ali'de arkadaşlar çok görüyoruz ruhsal tasvirleri. Memduh Şevket'te de görebiliriz. Ama şu iki isim özellikle bizim için bu dönemde arkadaşlar oldukça kıymetlidir. Sabahattin Ali ve Sait Faik Abasıyanık. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'na giriyoruz artık yavaş yavaş. 1940'lı yılların sonlarında ne oluyor? Artık büyük bir değişiklik, sosyal ve ekonomik koşulların hikayelere yeni konular açtığını görüyoruz. Yaşanan her şey eserlere, hikayelere yansıyorsa köyden kente göç, dikkat, yeni bir olgu, köyden kente göç. Köyün ve köylünün yaşadığı zorluklar, sanayileşmenin geçim sıkıntısına etkisi, gecekondu kültürü, gecekondu hayatı, fabrikalarda çalışan işçilerin yaşadıkları dramları, sendikalaşmalar vesaire, işçi ve işverenlerin ilişkisi, sanayileşmeyle birlikte artan geçim sıkıntısının yaşantıya etkisi, özellikle gecekondu kültürü çok fazla arkadaşlar. Şehrin varoş yaşantısını, bu insanların hem kendi geldikleri yeri hem de bulundukları yere yerleşme çabalarını inanılmaz derecede hikayelere, romanlara konu ediyor yazarlar. Özellikle Orhan Kemal, Tarık Buğra, Peyami Safa bizim için çok önemli bu yıllarda. Talip Apaydın, Bahattin Özkişi'nin de çok güzel hikayeleri vardır sevgili arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet döneminde önemli hikaye yazarlarımız var. Biraz değinelim, kaçalım çünkü bize doğrudan öğretmenimiz bu yazarların özelliklerini ya da eserlerini sormayacaktır ama bunların hikayelerinden alıntılar yapacaktır. Bir hikaye verip size oradaki yazar hangi dönemin özelliklerini yansıtmıştır, sanat anlayışı nedir, işte hikayenin yapı unsurları ile ilgili sorular sorabilir size, zamanı, mekanı, karakterleri, karakterlerin ruhsal özelliklerini, fiziksel özelliklerini sorabilir ve hatta arkadaşlar doğrudan size örnek olarak vermiş olduğu hikayenin konusunu, temasını sanatçının sanat görüşüyle, hayat görüşüyle ilişkilendirerek sorabilir. Dolayısıyla bunları da bilmekte fayda var. Şimdi Cumhuriyet dönemi edebiyatının en önemli, en önemli hikaye yazarlarındandır Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik arkadaşlar durum hikayesinin, yani Çehov tarzı hikayenin Türk edebiyatındaki en önemli temsilcilerinden biridir. Yani bizim o normal olay öyküsündeki gördüğümüz serim, düğüm, çözüm bölümü çok net değil burada. Bir kesit anlatıyor sadece. Bir durumla ilgili tahlil yapıyor bize. Sait Faik burada arkadaşlar durum öykücülüğünün önemli temsilcilerinden biri olduğunu, doğayı ve insanı basit, samimi, hem iyi hem kötü taraflarıyla ve şiirsel bir dille anlattığını görebiliriz. Sait Faik Burgaz'da yaşadığı için Burgaz'daki balıkçıların yaşantılarını, onların hayata olan bakışlarını, hayatı yorumlamalarını da aslında anlatmıştır onların yaşamlarını anlatırken.
Dolayısıyla arkadaşlar çok sahici karakterler var. Bir kahvehanede oturan, çay içen, sohbet eden kişileri de görürsünüz. İşsiz takımı da görürsünüz ama hayat mücadelesi içinde olan insanları da görürsünüz sevgili arkadaşlar. Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, bunların hepsi çok kıymetli. İnşallah vakit bulursanız bunları okuyun. Çok güzeldir, sizi çok iyi besler. Ve geldim Sabahattin Ali'ye. Yine arkadaşlar Sait Faik kadar kıymetli, Türk Edebiyatı'nın en önemli yazarlarındandır. Romanları da çok önemlidir. 4. temada konuşacağız. Toplumcu gerçekçiliğin arkadaşlar edebiyattaki temsilcilerinden biridir. Hikayelerinde daha çok bir köy ve kasaba hayatını anlatmıştır. Bazı hikayeleri olay ağırlıklıdır ama bazıları daha çok kişilerin ruhsal çözümlemelerini yapar. Bu anlamda inanılmaz başarılıdır. Değirmen, Kağnı, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk en önemli hikayelerindendir. Romanda da arkadaşlar çok başarılı. Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna zaten kült eserlerindendir. Romanda bunları konuşacağız 4. temada. Memduh Şevket Esendal da yine önemlidir. Çehov tarzı edebiyatın, hikayenin yani durum hikayeciliğin, öyküsücülüğün Türk edebiyatındaki temsilcilerindendir. Yine günlük hayatın basit ama önemli unsurlarını, yani basit karakterlerini, basit olaylarını güzel bir dille, etkileyici bir dille anlatır arkadaşlar. Kim var bu bizim günlük hayatımızda yaşantı olarak? Memurlar var. Sırça köşkte yaşayan yöneticiler yok. Memurlar var. Onların geçim derdi var. Evdeki aile ilişkileri var. İşte mahalle kültürü var. Bir kasap, bir bakkal bile onun hayatında rahatlıkla bir mahalle ortamını görebilirsiniz. Otlakçı, Mendil Altında, Temiz Sevgiler, Veysel Çavuş hikayelerindendir. Romanlarıyla da çok meşhurdur arkadaşlar. Ayaşlı ve Kiracıları özellikle çok önemli bir romanıdır. Vassaf Bey de öyle. Geldim Refik Halit Karay'a. Refik Halit Karay Anadolu'yu Türk hikayesine getirmesiyle yenilik katmıştır. Olay hikayesi tarzındadır daha çok, mizah unsurundan da yararlanmıştır. Gurbet hikayeleri ve memleket hikayeleri en önemli arkadaşlar hikayeleridir. Biz de zaten 3. temanın giriş hikayesi olarak eskici hikayesini görmüştük, hatırlayacaksınız. Oldukça güçlü tasvirleri, o olayın anlatımı oldukça iyidir. Ard arda gelişen olaylar zinciriyle annesini ve babasını kaybeden bir çocuğun Filistin topraklarına olan yolculuğunu anlattı. Sonrasında o çocuk dilini unutuyor. Dilini konuşmaya konuşmaya dilini unutuyor, içine çekiliyor. Ve bir gün kapının önünde oynarken hatırlarsanız bir ayakkabı tamir eden bir adamın ağzına aldığı çivileri tek tek ayakkabılara çakarken şaşırıyor. O çiviler ağzına batmaz mı senin diyor. Orada zaten vuruyor geçiyor hepimizi. Çocuk Türkçe konuşuyor. Ayakkabıcı da Türkçe konuşuyor. Türkçe konuşan birini gördüğü için çocuk çok mutlu oluyor. Ben her okuduğumda, her anlatırken gözlerim dolar. Dilin ne kadar önemli olduğunu anlatır. Dilimizin ne kadar kıymetli olduğunu anlatır. Bu anlamda çok önemlidir. Ben daha fazla ağlamadan geçiyorum.
<laughs> Geçiyorum Ahmet Hamdi Tanpınar'a. Evet, Tanpınar sevgili arkadaşlar bizim için romanlarıyla da çok önemli. Hatta romanlarıyla belki Türk Edebiyatı'nda ismini duyurmuş bir yazarımız. Ancak zaman, rüya ve bilinçaltı gibi kavramları hikayelere ve romanlara getirmesi açısından bir yeniliktir. Bireyin iç dünyasını esas alan bir anlayışla yazmıştır. Abdullah Efendi'nin rüyaları çok önemli, Yaz Yağmuru çok önemlidir. Romanları zaten roman konusunda tek tek konuşacağız. Orhan Kemal, toplumcu gerçekçi anlayışın en önemli öncülerindendir, temsilcilerindendir arkadaşlar. Çukurova yöresini daha çok yazıyor. Oradaki köylülerin, tarım ve sanayi işçilerinin derdini, hayat mücadelesini, oradan İstanbul'a göçen yoksul insanların yaşamını anlatır. İstanbul'da yaşam mücadelesini veren yoksul kesimin hikayelerini anlatır. Olay hikayesi yazar daha çok. Ekmek Kavgası, 70. Koğuş, Çamaşırcının Kızı önemli hikayelerindendir. Tarık Buğra da arkadaşlar Sait Faik'i çağrıştıran bir hikaye tarzı var. Yani durum hikayeleri yazıyor. Dış ayrıntılardan çok iç gözleme yöneliyor. Ruhsal tasvirler yapıyor. Daha çok milli mücadeleyi, Osmanlı'nın ilk dönemini anlattığı, özellikle mesela Küçük Ağa, Osmancık, bunlar bizim için önemli. Siyasi meseleleri konu anlattığı yine eserleri karşımıza romanlarda geliyor. Yarın diye bir şey yoktur, Oğlumuz da önemli hikayelerindendir. Peyami Safa daha çok psikolojik tahliller yaptığı romanlarıyla tanınıyor. O yüzden çok böyle soru olarak karşımıza gelecek bir yazar değil ama İstanbul hikayeleri önemli. Bahattin Özkişi de tasavvuf anlayışını arkadaşlar terbiyesini hikayelere ve romana getirmesi açısından da önemlidir. Evet, yazarlarımızla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi iki unsurumuz var arkadaşlar. Buraya da dikkat ettikten sonra halk hikayeleriyle ilgili küçük bir bilgi hatırlatma yapıp bu bölümü bitireceğim. Şimdi biz hikayenin yazıldığı dönemin toplumsal özelliklerini bir eserden nasıl çıkarırız? Bir hikaye bir edebi eser gibi, her edebi eser gibi yazıldığı dönemin toplumsal özelliklerini yazar tabii tercih ederse eserine yansıtır. Ama yok ben sadece yazı bireyin iç dünyasına yöneleceğim, toplum ne yaşarsa yaşasın umurumda değil diyen bir yazar olabilir mi? Olabilir. Günümüzde nasıl varsa hikayede o dönemde de vardır. Her dönemde de olacaktır. Ancak toplumun yaşadığı her şey, yazar da bir toplumun parçası olduğu için, bir insan olarak toplumun içinde var olduğu için etkilenmemesi ve eserlerine yazmaması kaçınılmazdır arkadaşlar. Dolayısıyla biz bir hikayeden, bir hitap şeklinden, kullanılan araçlardan, giysilerden ya da geleneklerden, göreneklerden o hikayede ne kadar kullanıldığını görebiliriz. İşte asker uğurlaması, kız isteme, evlendirme, düğünler, değil mi? Cenazelerle ilgili unsurlar ya da birbirlerine hitap etme şekilleri, hangi araçlardan yararlanıyorlar? Bunlara da baksak o hikayenin toplumsal özelliğiyle ilgili bilgiler elde edebiliriz. Dolayısıyla bütün bu unsurlar arkadaşlar topluma dair bize bir bilgi verecektir. Bu da kişinin de aynı zamanda toplumun bir parçası olmasından kaynaklanır. Şimdi şöyle bir paragraf var. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Yaz Yağmuru hikayesinden aldığımız: şehirdeki evden çıktım.
Burada daha rahat oluyor. Sabahları biraz erken kalkıyorum, 6'da filan. Daima şehre bir vasıta var ama at ama araba, ne bulursam. Akşam da öyle. Farz et ki Bostancı'da oturuyorum, işim de Koca Mustafa Paşa'da, o bile değil. Şimdi böyle bir parça verdi öğretmeniniz size. Dedi ki bu paragrafta, bu hikayede dönemin toplumsal, bak ne başlığımız, dönemin toplumsal özelliğiyle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Hangi dönemle ilgili ya da o döneme ait bir unsur, bir toplumsal özellik var mı? Örnekle yazınız derse, bakın burada özellikle koyu belirtmiş olduğum arkadaşlar at, araba şeklindeki ulaşım araçlarının sadece araba olmadığını, atın bile bir ulaşım unsuru olarak verildiğini söylüyor. O zaman ben bu paragrafta, bu hikayede ulaşımın alternatifli olduğunu, arabayla birlikte atın da arkadaşlar dönemin bir toplumsal aracı olduğunu, ulaşım aracı olduğunu söyleyebilirim. Öğretmenim bana bunu yazılıda sorarsa ya da doğrudan derste de anlatırsa bunu söyleyebilirim. Aynı şekilde arkadaşlar biz bir hikayeyi okuduğumuzda yazarın sanat anlayışını da görebiliriz. Yazarın hayata bakışını, dünya görüşünü, sanat anlayışını da görebiliriz. Bireyin iç dünyasını mı anlatıyor? Oradaki ruhsal tasvirlerden. Ya da paragrafta, hikayede işçilerin, köylülerin yaşadığı sıkıntıyı mı anlatıyor? Ha, o zaman bu daha çok toplumcu bir yazardır. Daha çok toplumun derdini, tasasını anlatmayı dert edinmiştir diyebiliriz. Nereden anlayacağız? Bize verdiği hikayenin konusundan, ele aldığı kavramlardan anlayacağız. Araçlardan, işte ne bileyim nesnelerden vesaire anlayacağız. Şimdi bir paragraf, bir hikayeden alıntı. Kısa, sert sakallı bir yüzü hatırlatan hasat edilmiş buğday tarlası çekirgelerle doluydu. Buğday tarlası demek ki bireyin iç dünyasından çok buğday tarlası diyorsa orada tarım işçileri var. Hacı Ali savanı yere yayınca çekirgeler sağdan soldan sarı sarı fırladılar. Hacı Ali tek gözüyle güldü, terini sildi, çömeldi. Buğday terini siliyor, işçi yani çalışıyor. Buğdaylı toprağı iki avucuyla evirip çevirip tozunu toprağını şöyle üfledikten sonra çuvala attı. Çalışıyor işçi. Sonra tekrar bir kımıltı hissetti, avuçlarını gevşetti. Yarı açık avucundan ufacık bir çekirge fırladı. Bu işi, bu topraklı buğdayları avuçlamak işini boyuna tekrarlıyor, üfürüyor, çuvala atıyor, sonra gene avuçluyor, gene üfürüyor, gene atıyor. Yani çalışıyor, dev gibi çalışıyor diyor. Lakin güneş, Allah o güneşi diyor. Avurtları çökük, avurtları çökmüş, yaşlılıktan, yorgunluktan, açlıktan çöker avurtlarımız. Yüzünden, terden çizgiler gittikçe çoğalıyor, çalışıyor, güneşin altında çalışıyor. Bu çizgiler sivri çenesinde birleşerek yere damlıyor, silemiyor bile adam, o kadar çalışıyor. Sıcak toprakta kayboluyordu. Toprağın sıcaklığı, güneşin sıcaklığı, terin akması benim gözümün önünde sarı bir buğday tarlasında çalışan yaşlı, belki zayıf, yorgun Alnından terler akıtan bir işçiyi, bir tarım işçisini, tarım emekçisini canlandırıyor. O zaman bu paragrafın yazarı sanat sanat içindir, sanat bireyin iç dünyasını yansıtmalıdır falan değil. Burada doğrudan toplumu, toplumun yaşadığı, köylünün, tarım işçisinin, köy hayatının zorluğunu anlatan bir yazar var kafamda. Hemen bu oluştu. O zaman bu yazar ne yapıyor? Toplumcu, gerçekçi sanat anlayışından etkilenen bir yazar ki bana böyle bir hikaye yazıyor diyorum. Bakın kendim uydurmuyorum. Bana verdiği konudan yola çıkarak bunları söylüyorum sevgili arkadaşlar. Böyle bir paragraf, bir hikaye karşınıza geldiğinizde siz de böyle düşüneceksiniz. Şimdi geldim şu halk hikayelerini bir hatırlayalım. Biz evet hikayeyi ilk kez Tanzimat dönemiyle görüyoruz, tanışıyoruz batılı anlamda. Ama ondan öncesinde hocam hiç mi hikaye yoktu? Vardı. Nasıl hikayeler vardı? Önce bunları bir konuşalım. Halk hikayeleri nasıldı? Halk hikayeleri arkadaşlar, şuradan rengimi seçtim. Hikaye türünün en eski örnekleri arasında sayılır. Yani Tanzimat öncesinde de bizim hikayelerimiz var. Anadolu'da 16. yüzyılda sözlü gelenekle oluşuyor. Modern hikayeye geçişteki bir aşama, yumuşak bir geçiştir bizim için halk hikayeleri. Hikaye anlatıcısı ya da halk şairi arkadaşlar bir topluluk önünde genellikle saz eşliğinde ne yapıyor? Hikayelerini anlatıyor. Hikayeler manzum ve nesir, yani nazım ve nesir şeklinde karışık olabiliyor. Sadece nesir olanlar da var ama genelde hem nazım hem de nesir olarak anlatılıyor. Konuları nelerdir? Konuları arkadaşlar aşktır, kahramanlıktır, dini konulardır ya da didaktiktir, değil mi? Bilgi verici nitelikte de olabilir ama genelde aşk ve kahramanlıktır. Dini konular da var tabii ki. Olaylar daha çok gerçeğe yakın olmakla birlikte arkadaşlar yer yer olağanüstülükler de var. Çünkü orada ne yapacak? Okuru etkilemek isteyecek, kişileri kendine çekmek isteyecek. Türk Edebiyatı'nda halk hikayelerinde önemli hikayelerimiz var biliyorsunuz. Bunlar arkadaşlar Kerem ile Aslı, Emrah ile Selvihan, Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin en ünlüleri. Şimdi size Arzu ile Kamber adlı bir halk hikayesinin bir varyantını örnek olarak yazdım şöyle. Bakın hem nesir şeklinde hem de nazım şeklinde diyaloglar, özellikle nazım şeklinde olabilir. Arzu bilezigün verdi. Hoca daha alıp bilezigünün üzerine iki satır yazı yazdı. Var kuyunun başına bırak dedi. Arzu dahı bilezigi götürüp kuyunun başına kodu. Gitti. Kanber dahı çıka geldi. Kocası eydür. Ya Kanber al şol ıbru. İbrik. İbrik var yani böyle su doldurduğumuz ibrik. Var kuyudan doldur dedi. Kamber dahı ıbrığı alıp kuyunun başına varıp görse bir şey parlayıp yanır. Bilezigi alıp koynuna koyup ıbrığı doldurur iken Arzu dahı bardağını alıp geldi. Bak bak olaylara bak ne yapıyorlar. Arzu kırbamsiya daldurdum, dolu diyi kaldırdım, bilezigi gördün mü dinim imanım Kamber. Kamber yar bagınca girmedim, gonca gülün dirmedim. Ben bilezigi görmedim, dinim imanım Arzu. Hani görmedin mi orada ne yapıyordun sen? Koynunu alıyordun hani. Arzu ak ellerin kan dolsun, muhabbetim can olsun, tek bilezigüm sen dolsun, dinim imanım Kanber. Kanber ay doğar perişandan, gün doğar nevişandan, Diye imdi bileyim bilezik ne nişandır. Arkadaşlar buradan ne anladığınızı aşağıda yazabilirsiniz. Güzel öz Türkçe kelimeler var. Bakın Arapça yok, Farsça yok, İngilizce yok değil mi? Saf Türkçe var hikayemizde. Bizi ilgilendiren bir karakter, karakterler, hatta doğrudan şahıs kadrosu, bir yerde bir zamanda yaşanmış ard arda gelişen olaylar, diyaloglar var. Ve doğrudan arkadaşlar nazım ve nesir şeklinde karışık yazılmış gördüğünüz gibi bir halk hikayesidir bizim için bu görülen varyant. Evet sevgili arkadaşlar, böylece hikaye türünün genel özelliklerini, tarihi gelişimini ve temsilcilerini ve hatta bir de halk hikayelerini ekstra işleyerek bu bölümü bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de lütfen tekrar edin yazılıdan önce, bu bilgiler çok işinize yarayacak ve hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Dikkat edin kendinize. 9. derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.